Listemizin ilk sırası, Karadeniz'in saklı cenneti Kastamonu Cide'de yer alan Gideros Koyu'na ait. Burası, coğrafi yapısı nedeniyle Türkiye'de fiyortları andıran nadir yerlerden biri. Efsaneye göre Amazon kadın savaşçılarının yaşadığı bu koya tarih boyunca korsanlar bile sığınmış. Dar bir boğazdan geçilerek ulaşılan bu doğal liman, dört bir yanı kayın ağaçlarıyla kaplı dik yamaçlarla çevrili. Bu izolasyon, buranın neden hala saklı kaldığını çok iyi açıklıyor. Peki Gideros'ta ne yapılır? Elbette en büyük aktivite huzur bulmak. Burada kiralayabileceğiniz küçük teknelerle koyun sularında gezinebilir, kıyıdaki tek tük balıkçı restoranlarında taze Karadeniz balıklarının tadını çıkarabilirsiniz. Eğer rotanız Kastamonu'ya düşerse, şehir karmaşasından kaçıp kendinizi tamamen doğaya teslim etmek için buraya mutlaka uğramalısınız. Sırada Anadolu'nun kalbinde, Tokat'ın Pazar ilçesinde yer alan dünyanın en büyük ve en güzel mağaralarından biri var: Ballıca Mağarası. Mağaranın en dikkat çekici yanı, milyonlarca yılda oluşmuş benzersiz damla taş galerileridir. Özellikle soğan sarkıtları ve rengarenk duvar süslemeleri burayı diğer mağaralardan ayırıyor. Mağaranın içerisindeki hava akımı ve nem oranı sabit olduğu için astım hastaları için bile faydalı olduğu söyleniyor. Ballıca'nın sadece ziyarete açık kısmı bile yaklaşık altı yüz seksen metre uzunluğunda ve sekiz ayrı salondan oluşuyor. Yüksek tavanları ve geniş galerileriyle yer altında bir katedrali andırıyor. Burayı ziyaret ettiğinizde hem doğanın gücüne hem de jeolojik zamanın inanılmaz sanatına şahit olacaksınız. Sıradaki durağımız, Güneydoğu Anadolu'nun mistik şehri Mardin'de, Suriye sınırına yakın bir noktada bulunan Dara Antik Kenti. Burası, Mezopotamya'nın Efes'i olarak anılan, binlerce yıllık tarihi bir savaş ve ticaret üssü. Dara'yı asıl özel kılan devasa yeraltı yapıları. En etkileyici yapısı, Bizans döneminden kalma, yüz binlerce ton su depolayabilen devasa bir sarnıç. Aynı zamanda kaya mezarlarıyla dolu bir nekropol bulunuyor. Bu yapı, boyutları ve işçiliğiyle adeta yer altında saklanmış bir kent hissi veriyor. Bir zamanlar Roma ve imparatorlukları arasında stratejik bir sınır kalesi olan Dara, bölgenin en büyük garnizon kentlerinden biriydi. Mardin'in taş evleri kadar, bu toprakların derin tarihini hissetmek istiyorsanız, taş işçiliğinin ve medeniyetlerin izlerini taşıyan Dara'yı mutlaka görmelisiniz.
Listemizin sakin durağı, Bursa'nın Nilüfer ilçesinde, Uluabat Gölü üzerine kurulmuş küçük bir yarımada köyü olan Gölyazı. Burası anakaraya sadece ince bir köprüyle bağlı olduğu için adeta suyun üzerinde yüzen bir köy izlenimi veriyor. Gölyazı, dar taş sokakları, eski Rum evleri ve balıkçı kayıklarıyla otantik bir atmosfere sahip. Köyün sembolü ise, tam ortada heybetiyle yedi yüz elli yılı aşkın süredir ayakta olan Ağlayan Çınar. Bu çınar, köyün tarihine ve efsanelerine sessizce tanıklık ediyor. Burada yapabileceğiniz en güzel aktivite, bir sandalla gölde kısa bir tura çıkmak ve özellikle bahar aylarında nilüferlerin eşsiz güzelliğini izlemek. Aynı zamanda göl kıyısındaki küçük balık restoranlarında meşhur yayın balığının tadına bakabilirsiniz. Tarih ve doğayı bir arada, huzur içinde deneyimlemek isteyenler için Gölyazı, vazgeçilmez bir kaçış noktası. Karadeniz'in meşhur yaylalarından Ayder'e alternatif, daha sakin ve el değmemiş bir cennetteyiz. Trabzon'da bulunan Hıdırnebi Yaylası. Burası bin altı yüz metrelik rakımıyla, kelimenin tam anlamıyla bulutların üzerinde bir deneyim sunuyor. Hıdırnebi'yi özel kılan, her mevsim değişen manzarası ve sıklıkla tepeyi mistik sis bulutlarıdır. Yaz aylarında dahi etrafı çam ağaçları ve yeşilin her tonuyla kaplıdır. Buraya geldiğinizde yapmanız gereken en güzel şey, temiz havayı soluyarak uzun doğa yürüyüşlerine çıkmak ve eşsiz fotoğraf kareleri yakalamaktır. Ayrıca yaylada kurulan yöresel pazarlardan meşhur Karadeniz peynirlerinden ve doğal ürünlerden alabilirsiniz. Eğer Karadeniz'in otantik yayla hayatını sakinlikle deneyimlemek istiyorsanız, Hıdırnebi'yi mutlaka listenize ekleyin.
Doğu Karadeniz'in gözde şehirlerinden Artvin'de, çok daha meşhur olan Şavşat Karagöl'ün gölgesinde kalmış, fakat el değmemiş bir güzellik var. Murgul Karagöl. Burası sadece bir göl değil, adeta bir yansıma cenneti. Heyelan sonucu oluşmuş bu göl, etrafını sık ladin ve köknar ormanlarıyla çevrili. Özellikle sonbaharda, ağaçların sarıdan kızıla dönen renkleri, pürüzsüz göl yüzeyine yansıdığında ortaya çıkan manzara nefes kesicidir. Burası, kalabalıktan uzak, sessiz ve dingin bir kaçış noktası arayanlar için idealdir. Murgul Karagöl'de yapabileceğiniz en güzel aktivite, göl çevresinde kısa ve keyifli bir yürüyüş yapmak ya da piknik yapmak. Kıyıya demirlemiş tahta iskeleler ve küçük kayıklar, fotoğraf meraklıları için harika kompozisyonlar sunar. Eğer gerçek Karadeniz doğasını huzur ve sükunet içinde deneyimlemek istiyorsanız, rotanızı Murgul'a çevirin. Gördüğünüz gibi memleketimizin çok sayıda gizli kalmış köşeleri var. Belki de daha önce hiç duymadığınız yerleri sizler için derledik. Ancak bu videoyu yaparken korktuğumuz bir sebep var. İnsanlarımız keşfedilmemiş yerlerin anda keşfedilmesi sonucunda haliyle oraları görmek için gidiyorlar, bunda bir sıkıntı yok. Ancak bazı insanlar var ki böyle yerleri kirletmekten usanmıyorlar, dolayısıyla bu tarz yerlerin ortaya çıkması bazen de iyi olmayabiliyor. Bu tarz mekanlara gittiğinizde lütfen bu tarz hareketler yapmamaya özen gösterin. Buralar bizlerin gelecek nesillerimize bırakacak miraslarımızdır. Önce insana saygı, ardından doğaya saygı.